Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar. Bir öğretici serisi başlatmaya karar verdim. Yoğun talep üzerine. Arkadaşlar özelden yazıyorlar, sağ olsunlar. Şu kahramanı öğret, bu kahramanı öğret diye. Ben de bildiğim kadarını aktarmaya çalışacağım size arkadaşlar. Hemen şuradan max seviye yapalım. Tanrı modumuzu açalım. Bekleme süremizi kapatalım. Kahramanı size e, elimden geldiğince bildiğim bütün tecrübelerini aktarmaya çalışacağım. Öncelikle e, pasifinden başlayalım arkadaşlar. Pasifini okuyalım Lancelot'un. Ruh kesici. Lancelot her beceri kullandığında hasarını dört saniye için yüzde on arttırır. En fazla yüzde otuz kadar artabilir diyor. Bu ne demek arkadaşlar? E, bunu da şöyle açıklayayım size. İkinci skill'i bu pasifi tetiklemiyor. Bakın şöyle göstereyim. Bir tane hasar botu koyalım. Bakın. Tetiklenmiyor. Birinci skill'imize bakın bakın. Bir tane geldi. İkinci geldi. Ulti de tetikliyor. üç oldu. Bakın her yanın hasarınızı yüzde on arttırır. Şu an üç tane olduğu için yüzde otuz. Ve bu şeyin e, pasifin şöyle bir özelliği var. Şöyle göstereceğim size. Modlarımızı koyalım. Evet. E, bunu genelde e, gank atarken lane'lere minyonlara zıplayın. Mesela atıyorum şurada bir rakip var. Şuraya da koyalım bir tane, göstereceğim hepsini tek tek. Burada da minyon sürüsü var. Şu, şu hizada minyon sürüsü var şurada. Ben oynarken mesela şuradaki adama, şu adama gank atarken ne yapıyorum biliyor musunuz? Buradan geliyorum. Buradaki minyona zıplıyorum. Oradan gelip arkadaki minyona zıplıyorum. Adamla aramdaki mesafe açılmış oluyor. İkinci skill'i atarken şu ikinci skill'in tam ortasındaki, bakın gördünüz mü? Adamı tam ortalamanız gerekiyor. Şu şekil. Şöyle atarsanız az hasar vurur. Şöyle atarsanız az hasar vurur. Ya da böyle atarsanız. Şöyle vurmanız gerekiyor. E tabii ki yerine göre değişecek. İlla ki kenarlara geldi olacak ama amacınız şöyle ortalamak olsun. Dediğim gibi önce minyona zıplıyorum. bir. İkinci minyona zıplıyorum. iki. Şunu vuruyorum adama. Ondan sonra içinden geçiyorum şu şekilde ultiyle arkadaşlar. Evet, pasifini anlatıyordum. Pasifinde şöyle bir yığınlanma oluyor. Bakın. Önce bu bota zıplayacağım. Şuna zıplayacağım. Buradan buna. Buradan buna ve buradan buna zıplayacağım. Her seferinde de stacklenecek. Bu neden stackleniyor? Birinci skillimizin e, özelliği bir düşmana iki kez e, şey yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. İkinci kullanımınızdan sonra cooldown'a göre. Bakın bir, iki cooldown'a girdi. Gördünüz mü? Ama şöyle yaparsam bir, pardon olmadı. Bunun üzerinde şu an var zaten. bir, iki, üç. Şu an girecek bakın. Niye? Çünkü altında pembe bir şey yanıyor. İkinciye vurduk.
Şöyle kullansam bir, iki, üç, dört. Bakın beş kere kullanabiliyorum. Bakın pembe yanıyor ya, ikinci kullandım cooldown'a girdi. Pasifini ve birinci skillini bu böylelikle anlatmış oldum. Ee, bakın pasife, şu an pasife bakıyoruz. bir, iki, üç, gördünüz mü? yüzde otuz. Şimdi her türlü kombonuzu yapabilirsiniz. Hayvan gibi vuruyor arkadaşlar. Oynaması da gerçekten çok kolay. Kolay dediğim e, birazcık şey istiyor böyle refleks, ani refleksler isteyen bir karakter. Lancelot dediğimiz arkadaş. Herkes oynayamıyor. Oynayan alıyor, öldürüyor, feedliyor. Bu arada build'imi de göstereyim size. Ben şu build'i kullanıyorum. Görmek isteyen arkadaşlar görebilir. Cooldown ayakkabısı çıkıyorum. Raptor palası çıkıyorum çünkü orman oynuyorum. Bitmeyen savaş çıkıyorum ardından. E, umutsuzluktan sonra da hani birazcık hayatta kalabilmek için Midas'ın kılıcını çıkıyorum. Daha sonradan da ölümsüzlük tabii ki. Olmazsa olmaz Lancelot'ta. Birinci skill'i ve pasifi anlattım arkadaşlar. Birinci skill'ini de okuyayım size. Patlama skill'i. Lancelot hedeflenen alana doğru saldırarak iki yüz elli artı fiziksel hasar verir. Bu artı yüz altmış dokuzu okumuyorum. O sizin ne kadar saldırı gücünüz varsa ona göre değişir. Hedef kılıç işaretiyle işaretlenir. Eğer hedef kılıç işaretiyle işaretlenmişse bu becerinin bekleme süresi sıfırlanır diyor. Bakın. İşaretli ya şu an. Bir daha işaretliyor, sıfırlandı. Anlatmak istediğim buydu size. Ama altında kılıç işareti olmayan rakiplerinize istediğiniz kadar atabilirsiniz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi bunda vardı. Ha, gitmiş. Bakın ikinciyi atarsam buna gidecek. Sıfırlanacak. Olay bu. Evet. İkinci skillimize geçiyoruz. Dikenli Gül. Lancelot düşmanlara en fazla üç kere kadar dört yüz elli artı fiziksel her isabette hasar azalır veren ve onları her isabette sıfır nokta beş saniye yüzde otuz yavaşlatan harika kılıç tekniğiyle saldırır. Yavaşlatma biriktirebilir. Bu beceri sadece yüzde kırk beceri can çalma elde eder diyor. Yani bu beceri kullandığınız zaman yüzde kırk can çalmanız da artıyor arkadaşlar. Şunu kullandığınız zaman. Atladığım başka bir şey var mı? Zaten rakibi yavaşlatıyor. Onu da gösterelim şöyle. Devreye botu koyalım bir tane. Bakın. Botun hızına bakın. Ama çok az yavaşlatıyor. Yani böyle sıfır nokta beş salise. Gördünüz değil mi bak.
Görmediniz, öldü. Ultisine geliyoruz arkadaşlar. Hayalet idam. Şu botumuzu kaldıralım. <coughs> Çok pardon. Ultimiz. Kısa süreli bir odaklanmadan sonra Lancelot ileri doğru infaz saldırısı yapar. Saldırı esnasında Lancelot dokunulmaz olur ve düşmanlara sekiz yüz artı fiziksel hasar verir. Az önce dedim ya, şuraya gank atıyorsunuz. Bakın. Burada diyelim şey, bot koyalım bir tane. Normal bot. Adam burada. Değil mi? Buraya geldiniz. Şu an bu, bu koridora gank atıyorsunuz. Adam burada, şu arkadaş burada minyon kesiyor. Şu sırada da, şurada da e, onun minyonları var diye farz ediyoruz. Ben buraya gank atarken, tamam mı? Buradan minyonu uçuyorum. Direkt. Direkt minyonu uçuyorum. Bir stack şey alıyorum. Pasif alıyorum. Buradan uçtuğum zaman şu şekilde, tamam mı? Karakter buraya geldi ya. Buradan bir daha minyonu uçuyorum. İki stack alıyorum. Şeyden, e, minyonlardan. Hala bekleme süresi sıfırlanmıyor. Üçüncü olarak bu arkadaşa bir tane vuruyorum. Bu arkadaş da bu arada kuleye doğru kaçmış oluyor. Bu arkadaşa bu skill'e zıplıyorum. Bu arkadaş hala şu tarafa doğru kaçmaya çalışıyor. Böyle kaçmaya çalışıyor. Ben de orada burada oluyorum. Buradayken arkadaşa şunu vuruyorum. Bu hala bekleme süresinde ya, şu an değil ya. Buna bir tane vurdum. Buraya geldim. Ondan sonra bunu attım. üç stack pasifim var. Ondan sonra tekrardan bu arkadaşın dibine giriyorum buradayken. Bir iki tane vuruyorum. Ultiyle adam burada ya. Ultiyle öldürüp geri kaçıyorum. Benim Lancelot'la yaptığım combo bu şekilde. Hani keşke e, normal bir oyun oynayabilseydim de gösterebilseydim. Daha sonradan ilerleyen zamanlarda şu an karakteri tanı- tanıtıyorum. İlerleyen zamanlarda hani müsait olduğum zaman da şey yapacağım. Lancelot videosu çekeceğim. O zaman hepiniz daha iyi anlayacaksınız. Anlamayanlar için tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Bu arkadaşımız burada. Abimiz burada minyon kesiyor. Dalmış böyle. Minyon kesiyor. Siz, siz de buradaki düşman minyonlara geliyorsunuz. Bir stack attığınız minyona. Bekleme süresine girmedi. İkinci stack attığınız minyona tekrardan bekleme süresine girmedi. Bu arkadaş da şu an sen geldin de böyle kaçıyor buraya doğru, tamam mı? Kaçtın, hayal ettin mi? Ettin. Bu, bu minyonlardan sektik, buraya geldik ya. Bu arkadaş, şu arkadaş, tamam mı? Şu an şurada. Bu skillimin ucunda. Vurduk bir tane skill'e. Bu, bu arada üç tane yığınımız oldu. iki tane minyondan sektik. Bir tane arkadaşı sektik. üç tane yığınımız oldu. Şu an hala bu bekleme süresinde değil. Çünkü farklı farklı minyonlardan sektik. Bir tane minyondan sektik. İkinci minyondan sektik. Üçüncü bu arkadaşı sektik. Hepsi farklı.
Bunu sektikten sonra bu arkadaşa bir tane vurduk. Bu arkadaş hala bu şekilde kaçmaya devam ediyor. Biz de buradayız değil mi? Bakın tam şuraya doğru kaçacaktır. Ya da şuraya doğru, fark etmiyor. Bunu atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ikinci skillimizi attık. Hasarımızı verdik. Bununla arkadaşı burada dövüyoruz. Çıkarken de en son ultiyi bu tarafa değil. Çünkü bütün skillleriniz cooldown'a girmiş olacak. Ultinizi ya da şu şekilde buradan da rakip gelebilir. En güvenli yer burasıdır bana göre. O arkadaşın çok az bir canı kalmış olacak zaten. Ölmeye yakın olacak sizin bu yaptığınız kombodan sonra. Ulti ile de e, içinden geçip güvenli bir şekilde base'e gidiyorsunuz arkadaşlar. E, Lancelot'un şöyle bir dodge'lama taktiği de var. <clears throat> Çok pardon. Lancelot'un şöyle bir dodge'lama taktiği de var. Onu da göstereyim size. Bakın arkadaşlar şu an girdim, fight yaptım. Dövdüm, dövdüm, dövdüm buradakileri. Bir milim canım kaldı. Kule de bana vuruyor değil mi? Yetişemeyeceğim burada. Bir canım kaldı. Kulenin vuruşu havada. Kulenin vuruşu bana geliyor değil mi? İkinci skillinizle her şeyi dodge'layabiliyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi. Bakın. Şu şekilde göstereceğim. Şöyle yaptım, dodge'luyorsunuz. Bir daha gösteriyorum. Bakın hop yemeden dodge'luyorsunuz. O hasarı yemiyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Tanrı modunu kapatayım. Bakın. Canıma bakın. Evet. Gidiyor. Gidiyor. Güzel. Güzel. Bakın. Normal şartlarda ölmüş olmam lazımdı. Değil mi? Anlatmaya çalıştığım buydu arkadaşlar. Şimdi bir daha göstereceğim. Bir vur. iki vur. Üçüncü de ölmem lazım. Şu an ölmem lazım. Bakın. Gördünüz mü? Dodge'lama da budur arkadaşlar Lancelot'ta. Ee, umarım atladığım bir şey yoktur. Bakıyorum şöyle bir tekrardan. Pasifi anlattık. Birinci skill anlattık. İkiyi anlattık. Ultimizi de anlattık. Nerede ne zaman nasıl kullanacağınız, kullanmanız gerektiğini de anlattık. İnşallah hepiniz için yararlı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.